Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size örneğini gösterdiğim ve bitirdiğim oyamı göstermek istiyorum. Oyama geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen desteklerinize çok ihtiyacım var çünkü. Şimdi ben bunu daha önceden göstermiştim videomda ve bunu bitirdim. Aslında bitireli bayağı oldu ama video çekme fırsatım olmadı. Çok çabuk ilerleyen bir oya. Eğer bir model yapmak istiyorsanız gerçekten bunu yapabilirsiniz. Çok zor da değil. Hem kolay hem de gösterişli bir model. Şöyle oyamı açacağım. İlk önce yazmamı göstereyim size. Yazmamız da çok güzel. Gün Batılı diye bir markanın yazması. Böyle lacivert ve pembe ve yeşil tonlarından oluşuyor. Tam da pembe gibi değil ama şöyle göründüğü gibi çok hoş bir yazma. Evet, ben bunu ütüledim. Bu ütülenmiş hali yazmanın. Şöyle. Bu taraftan göstermem gerekirse kendi yaptığım taraftan şöyle hanımlar. Evet, ilk önce zürafasını gittim. Zürafasını gittikten sonra tekrar bu pırpırlarımızı yaptık ve yana battık. Bu şekilde devam ettik. Aralarımızı dörder tane bırakıyoruz. Bu ara benim için uygun oldu ama siz daha açık bir ara görmek istiyorsanız tabii ki de daha seyrek yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış ama bence bu şekilde çok güzel oluyor. Modelim çok kolay ve gerçekten gösterişli bir model. Evet, şöyle göstereyim teker teker. Şöyle uçlarını getirmeye dikkat ettim. Uçlarını getirirken de buradaki sayıları tutturmanın, yani ben açıkçası önemli olduğunu düşünmüyorum. Kendimce düşünenler olabilir. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Ucuna getirmeye dikkat ediyorum. Bu araları da kendimce ayarlıyorum. Bu şekilde ayarladım bunu da. Şöyle. Daha profesyonel olanlar belki aynı şekilde denk getirebilir ama ben bu şekilde denk getiriyorum. Bakın bunda da farklı bir şekilde getirmişim. Şöyle.
Sence ayda hayat var mıdır ayıcık Bob? Uzaylılar mesela.
Burasını da böyle getirdim.
Uzaylıyla tanışmak ister misin?
Evet.
O halde elini çabuk tut.
Yazmamız ve örneğimiz bu şekilde. Böyle görünüyor. Çok gerçekten eğer kibar bir model arıyorsanız, kibar ve kolay gösterişli olsun, bir çırpıda elimden çıksın diyorsanız gerçekten bu modeli yapmanızı tavsiye ederim. Benim için çok çabuk bitti. Bu biteli bayağı oldu. Videosunu çektikten sonra belki bir hafta bile sürmeden bunu bitirdim. Bir türlü gösteremedim. Fırsatım olmadı. Bugün çekeyim dedim. Bu şekilde hanımlar.
Evet hanımlar, tavsiye edeceğim bir model gerçekten de. Eğer dışarıda sipariş yapıyorsanız bir şekilde bundan böyle, bu renk uyumu da hoş oldu. Böyle bir yazma alıp yapabilirsiniz. Gerçekten gösterdiğinizde satış yaparsınız yani diye düşünüyorum. Şöyle ben daha sonra bunu tekrar düzeltirim. Sizin için açtım. Evet hanımlar, benim videomda göstereceklerim bu kadardı. Tekrar söylemek istiyorum başta olduğu gibi. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.